Kimse tek kelime etmesin. Yahya bavulları al gel. Zehra sen de benimle gel. Bir tek Zehra dedim.
Ben hallederim gerisini.
Ee, bak bu halan Zehra. Zehra bu da Melek.
Memnun oldum Melek.
Merhaba, ben de amcan Yahya.
Ee, beyler biz bir pijama giyelim. Hadi bakalım siz bize müsaade edin.
Ana. Melek benim kızım. Bundan sonra burada yaşayacak. İtirazı olan varsa da ahanda kapı orada.
Bu kız senin kızınsa benim de torunumdur bundan kelli. Elbet yeri Efeoğlu konağıdır. Kimse de buna itiraz edemez. Emme anası olacak o kadın ne olacak Sancar? Kızını senin eşiğinden atlatıp kendi de yeniden kanca mı takacak sene? He Sancar?
Kimsenin kimseye kanca falan taktığı yok. Kızını bana bıraktı, kendi defolup gitti. Bir daha da buraya ayak basmayacak. Benim kızımın bundan sonra anası manası yok.
Ben varım. Seni çakal. Senin kızın benim de kızım demiştim sana.
Ben kızımın yanına gidiyorum. Allah herkese rahatlık versin.
Amin.
Tende. Kız kayınlam kaynayan kazanlığa gelesin. Bir günde ne çabuk ittifak oldun kız gerdeksiz gelinle.
Yahya, sustur şu garını.
Dinledim ana, vallahi dinledim.
Ben şimdi bir şey mi dedim?
Odana.
Ama...
Odana dedim Menekşe, odana.
Sabah konuşacağız, tamam mı?
Ben annemi istiyorum.
Bundan sonra ben varım. Ben varım. Bu evdekiler var. Halan, amcan, babaannen, yengen var. Yarın hepsiyle tanışırsın. Sen şimdi bir uyu, dinlen, tamam mı?
Annemsiz hiç uyumadım ben.
Bundan sonra annen yok. Benimle uyumak ister misin?